Herkese Euro Truck Simulator 2'den yeniden selamlar. Yeni bölüm ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hepiniz yeni bölüme hoş geldiniz. Evet, bildiğiniz üzere en son Sırbistan'ın Novi Sad şehrine bir yük getirdik. Bu videodan sonra, yani bu bölümden sonra ben kanalın topluluk bölümünde bir oylama yapmıştım. Hani mesafeleri nasıl gidelim diye iki seçenek verdim kanalın topluluk bölümünde. Belki onu da ekranda paylaşırım birazdan. Sizler dediniz ki kısa mesafelere gidelim, her yeri görelim dedi çoğunluk. Artık o şekilde yapacağız. Kısa mesafelere gideceğiz. Gerekirse iki sefer yaparız bir bölümde. Şimdi Novi Sad'dan Belgrad'a gideceğim. Hemen yakın. 138 kilometrelik bir yolumuz var. Belgrad'a gideceğiz. Oraya plastik boru götüreceğiz. Yükümüzü alalım ve başlayalım. Hepiniz yeni bölüme hoş geldiniz. Evet. Nerede? Ha, aynen şu anda aynı şirketteyiz hatta. Hadi çalıştıralım şöyle.
Yola koyulalım. Sağa dönün.
Aynı şirketin içindeyiz.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün. Sağ salim varış noktasına ulaştınız.
Evet, şimdi firmaya geldik. Zaten o durduğumuz yerde, yani yattığımız parkın devamındaymış. Böyle güzel de bir firma aslında. Böyle bakın solumda hemen şeyler var. Çatı, kiremit, parke, kaplama vesaire. Öyle de bir firma. Yani West Balkan diyesindeki firmalar hani gerçek manada güzel yapılmış. Böyle tren yolundan ufak bir girişi var. Orada hemen işe alalım. Güzel de bir firma dediğim gibi, yani bayağı böyle şöyle sağlı sollu tırın içinden de bakalım. Böyle çelik işi, çatı işi vesaire ve bu tarz ürünlerin olduğu bir firma.
Dediğim gibi kanalın topluluk bölümünde sizlerin seçmiş olduğu, yani oylama sonucunda sizlerin seçmiş olduğu seçenekten artık yola çıkarak devam ediyoruz. Sizler dediniz ki işte hani kısa mesafelere gidelim, her yeri görelim. Hem de hani böyle olduğunda en azından akşam olmaz.
Yollara düşme vakti.
Yani karanlık olmaz.
Sorun değil, yeni rota aranıyor.
Mesela burada 139 kilometre bir yol gideceğiz. Belgrad'a gidiyoruz. Novi Sad'dan Belgrad'a yolumuz. Öyle geçen de götürmüştük hatta da bundan yine göstereyim. Öyle plastik boru var yine yük olarak. Yükümüz plastik boru. Hadi bakalım devam edelim yola. Belgrad'a doğru yola çıkıyoruz. Ya dediğim gibi belki bu şeylerde iki sefer yaparız. Mesela Belgrad'da hemen başka bir yük alır. Oradan çıkarız. Öyle bir şey de olabilir. 250.000 TL'lik kredimizin başka bir taksidi daha ödendi.
Sola dönün. Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün.
Firmanın içindeki asesler vesaireler gerçekten güzel. Burada birkaç tane firma yan yana hatta. Şöyle solumuzda bakın kasalar vesaireler, böyle boş şişeler. Burada bir sanırım içecek şirketi var. Kargotas diye, Vilko diye. Sağımızda başka bir firma var. Orası başka bir firma. Yani yan yana firmaları bakın aynen bak burası başka bir firmanın girişi mesela. O ilerisi bizim aldığımız yer başka, şu giriş başka. Yani çok farklı firmaları bir araya koymuşlar da diyebiliriz aslında. Ha, bu arada ben yanlış yere girdim. Oradan düz devam edecektik. Şuradan hemen bir U atalım. Tekrar çıkalım. Ya aslında şu yol da oraya bağlar gibi de. Bağlar mı? Bağlar bence ya. Şuradan çıkabiliriz.
Size yeni bir rota bulalım.
Aynen bağladı. Hiç U atmaya gerek kalmadı.
Sağa dönün.
Emin misiniz hanımefendi?
Sola dönmeye hazırlanın.
Sola döneceğiz yani bence de.
Sola dönün.
Bir sağa dönün dediniz ama o aslında sola döneceğiz. Bakın hatta önümüzdeki tamirhane bile farklı. Yani bu bölgedeki tamirhaneler bile bayağı bir farklı. Haydi bakalım. Yolumuza devam ediyoruz. Belgrad yolcusu kalmasın.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Ya gündüz gelmediğimiz için değil mi? Bu yollar çok güzel normalde ama biz akşam geldik bu yolu maalesef. İşte uzun yol olunca da böyle bir şey sıkıntısı oluyor.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Ama kısa mesafede her yeri göreceğiz, yolları göreceğiz en azından. Farklı farklı şehirleri sizlerin istediği gibi göreceğiz.
Sağa dönün. Sola dönmeye hazırlanın.
Ablacığım sağ mı sol mu? Bu nasıl bir yol? Bu nasıl bir...
Sola dönün ve sonra sağa dönün.
Gerçekten ilginç ya yollar. Hani burası var ya, harbiden bir garip. Karman çorman bir yer yani.
Sağa dönün.
Ana yola çıktık artık.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın. Soldan devam edin.
Novi Sad'dan Belgrad'a doğru devam ediyoruz. Öyle etrafı izleye izleye gidelim. Ormanlar. Ana yoldayız. Dediğim gibi mesafe kısa. Yani en azından işte bu West Balkan bölgesini görmüş olacaksınız. Bölümler esnasında.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün.
Düz devam edin.
Soldan devam edin. Sağdan devam edin.
Güzel yapılmış otobanlar, yollar vesaire. Gerçekten büyük, bayağı büyük bir harita diye bu bölüm. Artık parça parça gideceğimiz için yolları.
Soldan devam edin.
Yani oylamada normalde siz dediniz ki işte hani her yeri görelim. Ben bu vites niye boşa düşüyor? Bir anlam verebilsem yani buna. Bak ya, Allah Allah. Kendi kendine vitesi boşa alıyor araba. Ben anlayamadım. Bir de bu çıktı başımıza. Böyle bir şey yoktu daha öncesinde. Lan niye boşa alıyorsun abicim? Senin derdin meselen ne ya? İstemiyorum. Bak gaza yüklenince boşa alıyor ya. Ben anlayamadım bu işi de. Bakalım bir de bu çıktı başımıza şimdi yeni.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Belgrad'a geldik.
Sağ çıkışı kullanın.
Belgrad ormanlarına, Belgrad şehrine. Ya DLC'nin bu bölümünü gerçekten güzel yapmışlar. Yani DLC'nin bu bölümünü gerçekten güzel yapmışlar. Her yer orman, böyle güzel ağaçlar, yollar harika. Tabelalar yine o bölgeye has reklam tabelalar, reklam tabelalar.
Belgrad'ın girişinde o köprünün altında güzel böyle bir grafiti boyama vardı. Orada güzel bir fotoğraf aldık. Gayet de hoş o bölüm. Belgrad'a doğru gidiyoruz artık. Yavaş yavaş.
Soldan devam edin.
Hocam bir saniye. Öncelik bizim. Lan niye boşa alıyorsun oğlum? Hasta mısın? Bak hala arabayı boşa alıyor ya. Evet, Belgrad'dayız şu an. Yani sanırım giriyoruz. 52 kilometre varmış, pardon. Belgrad'ın yakınlarındayız. 52 kilometre bir yol var. Sağımızda güzel böyle bir göl, su. Önümüz alabildiğine orman, müthiş bir manzara var. Yani West Balkan DLC'sindeki her yol, her bölge çok güzel. Sağlı sollu orman şu an buralar. Gerçekten yemyeşil. Sağımızdaki solumuzdaki benzinlikler güzel yapılmış. Etrafımızda tarlalar var.
Sağdan devam edin.
Sağda yine bir trafik kazası var. Yol uzadı herhalde yine. Hadi geçmiş olsun.
Evet. Belgrad'a doğru artık yaklaşıyoruz. Sağımızda hemen görüyorsunuz şehri. Kocaman. Belgrad'a doğru giriş yapıyoruz.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın.
Ve Belgrad. Babacım yeşil yana neye durursun? Adam yeşilde duruyor ya. Birader rahatsız mısın? Niye yeşilde duruyorsun? Hasta mısın? Araba boşa alıyor kendini. Ben deli oluyorum böyle boşa aldıkça ya. Bu araba kendi kendine boşa alıyor ya kendini. Belgrad'dayız.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Niye duruyorsun kardeşim?
Sağa dönün.
Niye duruyorsun? Niye? Allah Allah, adam yeşilde durdu ya, gördünüz değil mi? Ya niye yeşilde durursun ki yani?
Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün.
Belgrad'ın içindeyiz artık. Güzel tatlı böyle minik bir köprüden geçiyoruz. Rengarenk boyanmış. İnsanlar burada çekim yapıyorlar. Basın mensupları koymuşlar oraya. Firmanın yeri değişik bir yer. Bayağı değişik bir yer. Ama görüyorsunuz ne kadar canlı olduğunu etrafın. Şehir içini zaten az önce gördünüz.
Sola dönmeye hazırlanın.
Bak gene kendini boşalmış bu. Arabanın problemini çözemedim.
Sola dönün.
Bak henüz çözemedim.
Bu arada bu tırlar falan modlu değil. Bayağı orijinal DLC'nin kendi etrafa yerleştirdiği araçlar. Hani modlu haritalarda genelde öyle olur ya. Modlu zannedilmesin. West Balkan DLC'sinde bu şekilde DLC'nin orijinal kendi yerleştirmiş. Yollar, şirket girişleri falan çok böyle dar, efsane şirket girişleri yapmışlar adamlar West Balkan DLC'sinde.
Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün.
Ve şirket girişi buradan sanırım. Aynen. Luka Donavia diye bir şirkete geldik. Eyvallah hocam. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sorun değil, yeni rota aranıyor. Yolculuğumuz sona erdi.
Yeni rotalık bir şey yok. Geldik şirkete. Hemen sağ tarafa yükümüzü teslim edelim. Kısa bir yolculuk oldu böyle Belgrad'a. Yani dediğim gibi siz hani her yere gidelim görelim dediğiniz için en azından gündüz yolculuk oluyor böyle bu şekilde. Yani yükümüzü teslim ediyoruz. Ama böyle de işte seviye atlamamız çok zorlaşıyor. Yani öyle bir durum var tabi. Evet, Belgrad'a geldik. Novi Sad'dan Belgrad'a kısa bir yolculuk yaptık. Yani DLC'yi ufaktan ufaktan geze geze dolaşa dolaşa devam edeceğiz. Evet, bu bölümü burada sonlandıralım. Bir dahaki bölümde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Lütfen takipten ayrılmayın. Bay bay. Görüşürüz. Bu arada arkadaşlar lütfen oylamalarda yaptığınız sonuçla bu videoyu karşılaştırarak yine fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz beni çok mutlu edersiniz. Yani böyle kısa kısa mı devam edelim yoksa uzun seferler mi yapalım? Lütfen yorumlarda da belirtiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.